Allah Kur'an-ı Kerim'de hilkatin sırlarını açıyor. Niçin açıyor? Sırlarını, hilkatin sırlarını, Allah'ın ne ilahlığını anlayabilirsin, ne kendi mahlukluğunu anlayabilirsin. Halik mahluk arasındaki farkı bilmesi gerekir. Yaratan hiç mahlukuna benzer mi diyor, hesap soruyor. Ben size izah ettim bunu diyor. Ya, Halik nedir, mahluk nedir? Hiç diyor, yaratan, durmadan konuşmalarınız Allah'tan, mahluktan bahseder gibi bahsediyorsunuz. Ahmet, Mehmet gibi bahsediyorsunuz haşa ve kella. Bu büyük bir cinayet diyor. Allah'a gerekli saygı gösterilmiyor. O yüzden Allah Kur'an-ı Kerim'de yani sitem ediyor. Onlar Allah'a gerekli saygı göstermediler diyor. Hakkıyla Allah'ı takdir edemediler diyor. Bunlar niye gösteriyor? Allah hakikatini bilmesi şart. Bilmesi için de şart olan nedir? Mahluk olarak insan yerini bilmesi lazım.
Haddini bilmesi.
Mahlukunu bilmesi, mahluk olduğunu bilmesi lazım. Mahluk ne demektir?
Yaratılmaya tabi olan.
Yaratılmayla varlık sahnesinde durdurulan demektir. Samedaniyetin cilvesiyle, tasarrufuyla varlık sahnesinde biz duruyoruz biiznillah. Dolayısıyla bizim önümüzdeki kainat ve biz tamamen Allah'ın varlığına nispetle sanaldır, hayaldir, bir yaratmadır, algıdan ibarettir. Allah'ın zaten yaratma usulü bu tabiri caizse. Yani yaratmanın şıkkı bu. İbda, hiçten inşa yaratma olayı. Yani yokluğu varlık suretinde önümüze koymasıdır. Buna bari deniyor. Örneksiz olarak yaratan. Yani esasında bu Cenab-ı Hakk'ın halakati sübhanesi tekvin sıfatından geliyor. Yokluğu varlık suretinde sana lanse ediyor. Cenab-ı Hak bir de fizik, kimya, biyolojiyle bunu öyle örtüyor ki sanki mevcut gibi gösteriyor. İmtihanın ağırlığı burada. Beş duyuyla sen öyle algılıyorsun bu eşyayı, sanki varmış gibi geliyor sana. Bunun böyle olmasının sebebi iç dünyana dönüp baktığın vakit zandan ibaret olduğunu görürsün. Allah zanneden bir duyguyla bize bu alemi mevcut gibi algılatıyor. İşte en büyük imtihan zan imtihanıdır. Yani bütün insanlığın imtihanı zanla oluyor. Zan, kim zanda kalırsa yalancının teki olarak geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Onlar sadece zanna tabi olurlar diyor.
Halbuki diyor gerçeği.
Evet. Hatta o insanlar çoğu diyor zanna tabi oluyor diyor. Zan, zan, zan. Kaç yerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de? Bu noktada bizim dikkat etmemiz gereken husus, inandığımız şeyi ispatını yapma hususudur. İnandığımız şeyin ispatını yapmıyorsak biz gerçekten inanmış sayılmayız. O zaman başkasına anlatamayız.
Etkili olmaz.
Efendim?
Etkili olmaz diyor.
İnanmadığın gerçek, sadece kabul edip inanmamış olduğun bir şeyi nasıl anlatacaksın karşı tarafa? Dolayısıyla burada kendi benliğine bakacaksın evvela. Kendi benliğine acele bir check-up yapacaksın. Bakacaksın ki sana ait bir şey yok. Daha ileri gidecek bakacaksın ki seninle aslında bedenle alakası yok.
Aslında ruh olduğu ortaya çıkacak. Tabi böyle olunca bedenden itibaren dışarıya sirayet eden bir tefekkür boyutunda her şeyi de Allah'ı müşahede olayı zuhur ediyor. Bak şimdi önümüzdeki eşyaya bakalım. Önümüzde masa, sandalye ve eşya, şu eşya var önümüzde değil mi? Bakın. Şu eşyayı kontrol ettiğimizde sırf ilmi izahla baksak fizik olarak hepsi atomlardan terkip. Ve atomların hiçbirisi birbirine temas halinde değildir yani. Bir bütünlüğü yoktur. Hepsi hareket halindedir. Kovalent bağı adı altında bir kanunla Allah bir bütün adı önümüze tuttuğunu ifade ediyor kural olarak. Şimdi kardeşim iyi de bir kuvvete, bir kudrete, bir müdahaleye ihtiyacı yok mu bu atomların bir araya getirip bu şekilde durması için bunların? Evet de bir müdahaleye ihtiyaç var. Sen bugün fizik kimya okuyorsan o zaman fizik kimyanın kimyayla izah edilen bu kainatın kendi kendine olmayacağını çok rahat anlaman lazım. Çünkü matematiğin olduğu yerde tesadüf olmaz. Kendi kendine de bir olay olmaz. Her şey matematiğe dayalıdır. Matematiğin girmediği hiçbir yer yok kainatta. Hiçbir yer yok. Matematik olan yerde tesadüf olmaz. Bu mantıkla gittiğin vakit dön şimdi bedenine, ne biçim matematik yatıyor senin vücudunda, azalarında, onların müşterekliği içerisinde, beraber çalışmasında sayısız rakamlar uçuyor. 10 üzeri 50 sıfırlı rakamlar dolaşıyor septilyon adı altında. Bir anlık düşünce içerisinde oluyor bunlar. Eşyayı anlaman için. Bir sürü izahlar vesaire. Ama bunlar hepsi birer perdedir, bir asıl değildir. Yaratıcı bunlarla kendini perde diyor, seni imtihan ediyor. Künle koyduğu şeyi ortaya, künle yaratıyor bunları. Künle yaratmış olduğu şeyi fizik, kimya, biyolojiyle izah ediyor sana. Bakalım fizik, kimyadan mı bileceksin, doğadan mı bileceksin, benden mi bileceksin? O kadarcık kafanı kullan diyor. Senin önünde devasa bir illüzyon oluyor çünkü. Hiç çamur içerisinde pazarlar dolusu rızık çıkar mı? Hepsinin ayarı sanatları var. Şekilleri var, renkleri var, vitaminleri var. Çamurun içerisinde. Resmen illüzyon yani. Aşikar bir illüzyon. Daha büyük illüzyon bir meni parçasından, bir spermden seni bedenini yaratıyor, şaka değil ki. Bunu görüyorsun sen kardeş. Asırlarda inceliyorsun bu vücudu. Bir hücreden 100 trilyonluk hücre iyi havi bir vücut yaratılıyor. Senin hiç payın olmadığı halde kalkıyorsun biz buna sahip çıkıyor utanmadan yaratıcıyı aklına bile getirmek istemiyorsun. El insaf. Allah yuh diyor ya Kur'an-ı Kerim. Yuh diyor bunlara. Yazıklar olsun diyor. Nankör insan diyor. En ağır hakaretleri söylüyor. Bu kadar aşikar bir hakikati örtmeye çalışanlara.
Yani bırak kainatın yaratılmasını, sadece insanın bir hücreden yaratılmasına baksa Allah'ı bulmamak, yaratıcı bulmamak işten bile değil yani. Bir yaratıcı olmadan bunu izah olamaz ki. O doğa diyorsa Allah verdiği isme ters bir isim söylüyor. Gene Allah'tan bahsediyor doğa dediği vakit. O isim yanlışı yapıyor. Mükellefiyet altına girmemek için, Allah'a kulluk etmemek için doğa diyor. Doğa yaratıcı diyor haşa ve kella. Halbuki doğaya baktığımız vakit biz doğanın her an yaratıma tabi olduğunu görüyoruz. Mahluk olduğunu görüyoruz. Çünkü bütün doğadaki maddi yapı tamamen atomlardan terkip. Evet. Doğadaki kanunlar ise hepsi matematiğe dayalı ki hiçbirisi kendi kendine ulaşamaz. Mümkün değil. Kainatta ıttırat kanunu vardı. Ta kainatın yaratılışından beri bugüne kadar bakın ve bundan sonra kanunların hiçbir değişmediğini, elektrik kanunun hiç değişmediğini görürsünüz. Sürekli bir müdahale var işte. Onu o konuda, o kanunu devam ettiren birisi var. Daha bunun envai çeşit izahlar yapılabilir. Şimdi asas mesele şu. Biz bu işi çok iyi anlamamız lazım. Biz her an bir kere tefekkür boyutu içerisinde muhteşem bir yaratılmayla varlık sahnesinde duruyoruz arkadaş. Ve bir hakikatiz. Allah'ın sanat eseri olarak bir hakikatiz biz. Bir yaratıcı var, muhteşem bir sanatkar. Sanatını kainat olarak önüne koyuyor ve onu okuyacak mahluku da insan olarak yaratıyor. Muhteşem galeri bu. O galeride kendisini tanıtıyor sürekli. Ona diyor ki bu galeride neye bakarsan doğuya da yüzünü çevir, batıya da çevir ayetiyle ifade ediyor bunu. Mikro, nano, makro. Nereye yüzünü çevirsen çevir diyor. Beni göreceksin diyor. Başka izah olmaz. Bunu daha İslam'ın ilk emri olan İkra'da söylüyor zaten. İkra, yaratan Rabbin adıyla oku. Yani seni yaratmakta olan Rabbin adıyla oku. Hem kendine okuyacaksın, içinde bunun ceset itibariyle ve beş duyu da benim yapın şuurlu bir şekilde yaratılman, biz ona ruhumuza üfledik ifadesiyle mükemmelliğini gösteren bir ruh yapın var. Aslı mahiyetin senin bu. Hem orada kendi benliğinde Allah hakikatini göreceksin, hem de içinde bulunan cesette onun sanat eseri olarak müşahede edeceksin. Oradan çıkacaksın afakta, kainat safahatında atomlardan normal makro alemlere kadar gene onu müşahede edeceksin. Çünkü bunu Allah'ın müşahede edilmeyecek hiçbir yer yok. Şimdi böyle bir hilkat önümüzde var. Bu bize bakan yönüyle vardır, mevcuttur, bir hakikattir ve ebeden de devam edecek bu yaratma. Ama Allah'ın zati varlığına nispet edildiği vakit hepsi mahluktur. Yani hayaldir, seraptır, rüyadır, algıdır. Yani Allah'ın zatına kıyas edildiği vakit. Yoksa herkes şu anda bir yaşam içerisinde lezzetleriyle, elemleriyle bir hayat yaşıyor ve bu hayatın faturasını ödeyecek.
Cehenneme giren adam, aa nasıl algı diye azabı hissetmeyecek mi? <laughs> Öyle bir şey yok yani. Senin lezzetin de algı, eşya da algı. Ama bu algı Allah'ın yaratma eseri işte. Muhteşem yaratması burada. Yokluğu sana varlık olarak lanse etmesidir. Muhteşem yaratma bu. Samadaneti ilahi bu işte. Rububiyet olarak karşımıza çıkıyor kainat çapında. Böyle yani bence çok dikkatli olmak lazım.